Reyhan.
Kızım.
Buraya gelmeni bekledim. Gelip bana sarılmanı, avluda duydukların yalandı kızım demeni. Sen Yaren'i tanımıyor musun ki onun söylediklerine inandın demeni bekledim. Demedin. Böyle bir yalana gülüp geçmediğim için bana kızmanı, sen benim kızımsın, benim canımsın, benim kanımsın demeni istedim. Demedin. Neden baba? Ben hayatımda ilk defa Yaren benim canımı yaksın istedim. Bana yalan söylemiş olsun istedim. Sırf ben üzüleyim diye yalan söylemiş olsun dedim. Allah'ım dedim hiç kızmayacağım. Affedeceğim, hemen affedeceğim ama dedim ne olur. Ne olur yalan olsun, ne olur dedim. Allah'ım yalvarırım yalan olsun dedim. Ne olur yalan olsun dedim. Ama yalan olan benmişim baba.
Kızım öyle değil. Ne sen yalansın ne sana duyduğum sevgi yalan. Sen benim canımsın. Sen benim canımsın.
Ama kanın değilim. Değil mi? Hayatım boyunca Yaren'e kızdım.